Öyle müfettiş salıp üstüme böyle beni hizaya çekmek falan yani geçecekler o iş.
Bak astım kestim yapıyorsun.
Arka Sokaklar'ın Mesut Komiseri Şevket Çoruh, eşi Özge Çoruh'la Hamlet dizisinin galasına katıldı. İkiliye gecede aile dostları Emre ve Gizem Karayel çifti de eşlik etti. Kurduğu tiyatroyu yaşatmak için uğraşan Şevket Çoruh, Hamlet'in dijital uyarlamasını çok merak ettiğini söyledi.
Hayırlı olsun. Önemli bir açılış. Hamlet'le açmaları da önemli. Türk tiyatrosunun da Türk sineması, yani dünya sinemasında önemli örneklerin olduğu bir eser. Heyecanlıyız vallahi.
Oğlu Can'ı kucağına almak için gün saymaya hazırlanan Emre Karayel de diziyi şiddetle tavsiye ettiğini belirtti.
Tabii ben biraz Erdal'dan da biliyorum, içeriden de biliyorum. Çok enteresan bir yorumla geliyor bu Hamlet. Şiddetle tavsiye ediyorum. Heyecanlıyız. Bakalım neler olacak içeride.
Siz bir şey söyler misiniz efendim?
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> İyi seyirler size de.
İyi akşamlar, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Efe komisere bak ya sen, bizi dert ediyor kendine.
Sen kendini onlarla bir tutma bence.
Allah seni inandırsın, ben de onlardan biriyim.
Üç Kuruş dizisinde Uraz Kaygılaroğlu'nun kardeşi Leyla'ya hayat veren Aslıhan Malbora, Hamlet oyununun galasına uzun süredir beraberlik yaşadığı sevgilisi Metin Temel'le katıldı. Malbora'nın sevgilisinin mühendis Bir dijital platformun davetine katılan Burak Kut'la eşi Cansen Yeni uyumlu kıyafetleriyle dikkat çekti.
Çok şık ve çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim tabii, hanımefendilerin güzelliği yanında biz sönük kalıyoruz. <laughs> İyisiniz inşallah.
Bizler deyiz ama çok böyle uyumlu giyinmişsiniz, öyle görüyorum sizi.
İşte yıllar <laughs> artık konuşmadan <laughs> aşağı yukarı aynı şeyleri giyebiliyoruz.
Birbirinize danıştınız mı? Yani Şunu giyinelim, siyah giyinelim, şöyle giyinelim.
Hayır.
Ayrı odalarda bu şekilde mi giyinirsiniz?
Aynen öyle.
Hatta aşağı indiğimde çok uyumluymuşuz dedi Burak.
Son yıllarda daha çok oyunculuk yönüyle ön planda olan ünlü popçu tekrar müzik çalışmalarına yoğunlaştığını söyledi.
Oyunculukla ilgili bu ara öyle de ben bu dönemde stüdyoya kapandım. Yani aslında müziğe tamamıyla kendi döndüm diyebilirim, yani üretme kısmına. Ve çok şarkı birikti. Bundan sonra artık şarkıların piyasaya çıkma dönemi benim için. Evet, sırayla şarkılar. Ben çok söylüyorum, söylüyorum. Bana kızıyorlar benim sürekli takip eden hayranlarım. Sözümü yerime getirmek üzere stüdyoya kapandım, yani onlara müjdeyi verebiliriz. İnşallah tek tek piyasaya süreceğim şarkıları.
Buray, Harbiye Açık Hava'da sevenleriyle buluştu.
İnsana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara.
Koray Avcı Kıbrıs'ta bir otelde sahne aldı.
Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden. Söyle! Adaletin bu dünya. Harikasın, kötülerinsin sen dünya. Söyle abi!
Konser öncesi soruları yanıtlayan Koray Avcı, Megastar Tarkan'ın sahne şovları konusunda müziğe çok büyük bir katkı sağladığına dikkat çekti.
Sahne adabının o görsel kısmında Tarkan'dan çok feyz almışızdır. Tarkan gibi önemli bir sanatçının o kadar güzel sahneler yapıp o kadar kıyafet güzel sahneler, şık kıyafetler. Biz onun sadece siyah beyaz kısmını alabildik. Renkli kısımlarını alamadık henüz. Ama biz ülkemizde erkek sanatçılar, tabii ki kadın sanatçılar başka ama erkek sanatçılarına çok önem ve özen gösterdiğini düşünüyorum.
Selçuk Ural, geçen günlerde verdiği bir röportajda Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses için onlar Türkiye'nin kro grubunu kapsıyor. Onların konserine gittiğin zaman bir tane normal insan göremezsin. Çünkü ülkemizin %90'ı kültürsüz ve kro demişti.
Arabesk kroluksa ben kroyum abi. Kroyum ve bundan çok mutluyum. Herkes her şeyi de konuşuyor. Konuşsun. Ben de konuşuyorum. Ustalarımızın kemiklerini sızlatmayın arkadaşlar. Kimsenin böyle bir polemik yaratmasına da izin vermeyin. Sizi seviyorum. Müslüm Baba olmasaydı biz bu sahneye çıkamazdık. Kendinize iyi bakın.
Kalbim duraksız haykırışlarda.
Yıldız Tilbe, Kuruçeşme açık havada sevenleriyle buluştu.
Aşkın tuttu ellerimden ummadım onda.
Siz Ada Töz'ü, Bora Doğrusöz'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Son olarak Baht Oyunu dizisinde başrol oynayan Aytaç Şaşmaz Yeniköy'de görüntülendi.
Merhaba, nasılsınız Aytaç Bey? Sağ olun, kolay gelsin. Çok kısa konuşsaydık neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Şaşmaz, geçen haftalarda sevgilisi Cemre Baysel'le Etiler'de bir restoran çıkışı kameralara takılmış ve muhabirlerin Baysel'e sorduğu sorudan rahatsız olmuştu. Yakışıklı oyuncunun hiç konuşmadan cipine binmesi dikkat çekti.
Cemre Hanım, bu ilişki için 5 yıllık ilişkinizden vazgeçildiği söylendi. 5 yıllık bir ilişkinizin diziyle birlikte Aytaç Bey'le ilişkinizin bitti ve Aytaç Bey'le başladığı iddia edildi.
Bir dizi aşkı daha gerçek oldu.
Yani biz güzel güzel selam vermeye gelmiştik aslında ama siz başka konulara girmeye çalıştınız. O yüzden konuşmak istemiyorum. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Alakalı.
Merhaba, nasılsınız Aytaç Bey? Sağ olun, kolay gelsin. Çok kısa konuşsaydık neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Eda Taşpınar Bebek'te bir arkadaşıyla kameralara takıldı. Mikonos adasında yazlığı olan Taşpınar tatilinin çok güzel geçtiğini anlattı.
Eda Hanım merhaba, nasılsınız?
Çok kısa konuşsaydık nasılsınız, neler yapıyorsunuz efendim?
Ya iyiyim, teşekkürler. Yeni döndüm.
Evet, nasıl geçti tatil?
Güzel, gayet güzel. Her şey iyiydi.
Hı hı.
Aynen öyle yani.
Yanınızdaki beyefendi vardı bizi görünce.
Bir arkadaşım yabancı Türkiye'yi gezdiriyor.
Hı hı, Hı hı.
Aynen.
Yok bir ilişki durumu falan mı acaba diye düşünmüştük de.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Peki çok teşekkürler.
Arkadaşıyla Bebek sokaklarını dolaşan ünlü stilist, yabancıların ülkemize bayıldığını anlattı.
Eda Hanım nerelere gezdiniz onu soralım. Nerelere gezdirdiniz?
Daha yeni geldi.
Öyle mi?
Gezecek.
Nerelere göstermeyi düşünüyorsunuz? Nerelere gideceksiniz?
Ya daha İstanbul'u geziyor. Biliyorsunuz Kapadokya'mız falan var bizim yani.
Evet, evet.
Nefis yerler var.
Hı hı.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
İyi, mersi. Bakacağız.
Yok çünkü bizi de Evet, evet.
<laughs> Yabancılar bayılıyor bu arada yani. Türkiye şahane yer.
Eda Taşpınar erkek arkadaşıyla beraber görüntülenince neden gerildiğine de açıklık getirdi.
Ben şeyden çok sıkılıyorum. Ne yazık ki bir kadın ve bir erkeğin arkadaş olabileceği hiçbir zaman çok iyi anlaşılan, anlayabildikleri bir şey olmadığı için şey yapıyorum ki hani gereksiz şeyler olmasın.
Hı hı. Anladım. Peki çok teşekkürler. Tutmayalım sizi.
Teşekkürler, çok mersi.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Teşekkürler.
Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Son olarak Baht Oyunu dizisinde rol alan Hande Subaşı, Bebek'te köpeğini dolaştırırken görüntülendi.
Bayağıdır da göremiyoruz sizi.
Yo, işimiz yeni bitti ya. Dizi çekimleri vardı, setler.
Tamam işte biz dışarıda göremiyoruz sizi.
Aa, evet evet. <laughs> Evet yani pandemi. Onun dışında zaten çok öyle gezip dolaşmıyorum son yıllarda.
Doğru.
Subaşı, uzun süredir beraberlik yaşadığı iş insanı Alican Ulusoy'la evleneceği iddiasını yalanladı.
Çok özel hayat sormuyorum da evlilik var mı ufukta?
Çok güzel giden bir ilişkiniz var, evet onu <laughs>
Özel hayat sormuyorum deyip çok
Çok detaya girmeyeyim ya da.
Evet.
güzel bir soru oldu.
İlişkiniz çok güzel gidiyor. Biz de takip ediyoruz.
Evet, ben de bunları konuşmuyorum ama biliyorsunuz gizli bir şey yok zaten.
Evet, o yüzden yani aslında
Evet.
Evet, güzel gidiyor şükür.
konuşmadığınız için sadece çok
Her şey yolunda.
Keyfimiz yerinde.
yazılıyor, süper, daha iyi olsun inşallah.
Evet, evet, teşekkürler.
Evlilik yazılıyor sürekli. Yani sizden de duymuyoruz.
Israrla sorayım diyorsun.
Birinci ağızdan duymak istiyoruz biz de.
Israrla sorayım diyorsun. Yok, olsa zaten bilinir. Bizim ağzımızdan çıkma olur.
Doğru.
O zaman da gerçek bir açıklama olur.
Peki.
Doğru.
<laughs>
Çok
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sıkıldı.
teşekkür ederiz.
Gidelim biz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Zor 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 bak, yıldızlar kayıyor, aşka giden tüm yollar kapanıyor.
Ünlü YouTuber Enes Batur yakın dostu Alara Er için albüm tanıtımına destek verdi.
Sen kaç yaşındasın?
18.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kaç ülke gezdin?
Ya valla 80 olmuştur şu ana kadar.
80 ülke geçti 18 yaşında.
Evet, evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Geziyorum, keşfediyorum.
Yani bu yani her yaşında 5 ülke değiştirmen lazım. Her ülkede 2 ay mı yaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
Evin yok mu senin? Okumuyor musun?
Tabii ki de var ama yurt dışında okullarda okudum.
80 ülke var mı dünya? Vardır da yani.
80 ülke var. Var var var.
All the time, my body wants you night and day.
Özlem Ada Şahin, Buse Terim'in çocuklar için düzenlediği festivale kendi giyim markasıyla katıldı.
İyiyim. Eşim de gelecek bir iki saate sağ olsun. Onun haricinde iş o şekilde, çocuklar okulda. Eşim ilgileniyor artık bu iki gün. Ben buradayım. Öyle.
Berkay da eşine destek vermek için festivali ziyaret etti.
Hava mis.
Evet.
Geldik, hanımı ziyarete geldik.
Güzel de bir etkinlik var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Buse'nin organize ettiği, yıllardır devam eden çok güzel bir fuar. Özlem'in de bu sene standı var, kendi markasının. Biz de bir hayırlı olsun, bereketli olsun demeye geldik.
Ünlü popçu geçen günlerde Özlem Ada Şahin'le baş başa Paris'te tatile gitmişti.
Yani,
Tatil nasıl geçti abi? Tatili soralım.
Ne zaman, hangi tatil diyorsun?
Fransa, Paris.
Ha, Paris, eyvallah. O iki gün ya, iki gün, üç gün öyle fırsat bulduk. Bizim annem ve babam gelmişti, Özlem'in annesi gelmişti. Hepsi bizdeydi. Biz de o çocuklar onları verip kaçtık iki günlüğüne. İyi oldu, bize de iyi geldi. Keyifliydi.
Hangi tatil deyince tatiller mi karışıyor?
Ya Hayır, çalışıyorum hep dedim. Ne ara tatile gittiğimi unuttum.
Demet Özdemir, Pembe Top Sahada projesinin bu yılki gönüllü destekçisi oldu. Başarılı oyuncu 8 yıldır meme kanserinde erken tanının önemine dikkat çeken sosyal sorumluluk projesi kapsamında top atışını gerçekleştirdi.
Güçlü alkışlarınız eşliğinde işte sembolik hava atışı. Pembe top sahada. Teşekkürler sevgili Demet Özdemir.
We will, we will rock you. Oh yeah.
Uçmaz bir daha, kapılmış kanadı, göçmen buluta döner bir gün konar yurduna.
Murathan Mungan şarkıları senfonik konseri Başak Gümülcinelioğlu, Ceylan Ertem, Demet Sağıroğlu, Pelin Akil, Tansel Öngel ve Uras Kaygılaroğlu'nu aynı sahnede buluşturdu.
Demet Hanım, bu seçtiğiniz şarkılara nasıl karar verdiniz?
Sizin için en özeli hangisiydi mesela? Ne
Aslında kapıştık diyebiliriz.
Evet, Murathan Mungan şarkıların hepsi çok özel olduğu için kapıştık. Arada gerginlikler olmadı değil.
Hatta bu gece bir şarkıyı
hatta ben bazı şarkılara çöktüm.
Hiçbir şey diriltmez artık geçmişi.
Ayrı değiliz ikimiz de.
Anything could happen ever since I met you. No need to imagine, baby, all I'm asking.
Keremcem ve İranlı sevgilisi Gazal Bayat ve oyuncu Yaprak Medine, Murathan Mungan şarkıları senfonik konserini izledi.
Müthiş bir gece olacak.
Evet.
Bence Murathan Mungan şarkıları Zaten Türk şiirinin son döneminin ne damgasını vurmuş şiirler, şarkılar da öyle. Çok güzel seslerden onları dinleyeceğiz bu gece.
Kesinlikle. Keremcim'e çok katılıyorum.
Biz de eşlik ederiz. Ben niye öyle atladım ki hemen?
Ben bir de hepsini ezberledim zaten. Başak'la birlikte bilmediklerimi de repertuarıma ekledim. Benim için çok güzel bir konser olacak o yüzden.
Güzel olacak.
Siz neler söylemek istersiniz?
Sen neler söylemek istersin?
Başarılar dilerim.
<laughs>